Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir katman listesiyle karşınızdayım. Bugünkü katman listemizde Barbar Kral kostümlerini sıralayacağız dostlarım. En iyi kostümü seçmeye çalışacağız. Tabi bu sıralama çok böyle basit bir şekilde olmayacak. Çok detaylı bir çalışma yaptım. Buradaki geliş animasyon görünümleri, kostüm detayları, Barbar Kralı sahaya sürdüğümüz zaman iniş animasyonları, ondan sonra özelliğini bastığımız zaman, yani ultisini kullandığımız zaman ki o çıkan efektler, saldırı ses efektleri var mı yok mu, ondan sonra küçük küçük barbarlar çıkartıyor ya, onlara özel kostüm getirmiş mi getirmemiş gibi böyle bayağı detaylı bir çalışma yaptım. Ve burada 15 tane yanlış hatırlamıyorsam kostümümüz var. Benim listemde 25 tane kostüm görünümü olacak dostlar. Bu video için bayağı bir uğraştım. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım katman listemize geçiyoruz. Şimdi katman listemiz dostlarım S katmanından F katmanına kadar oluşuyor. S en iyi katman, sonra A, B, C, D, E, F diye gidiyor. F de en kötü katmanımız. 25 tane kostüm burada görüyorsunuz. Böyle sıra sıra gideceğiz. Şöyle önümde videomu da hazırladım. Ekranda yansıtacağım. Şöyle normal barbardan başlayalım. Ha bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Ve bu videoyu bir 20.000 like bekliyorum. Hadi bakalım normal barbardan başladım. Oha diye böyle bir ses girişi var. Tamam. Normal sıradan bir tasarım, klasik. Bu arada bu eskiden böyle değildi dostlarım. Bir de sahaya sürdüğü zamanki bir animasyonu yok. Tamam. Sıradan yürüyor. Şöyle 1-2 vurdu. Güzel özelliğini kullandı. Barbarlar da sıradan. Hani sıradan arkadaşlar. Çok da böyle detaya girmeye gerek yok bunun için. Şöyle standart barbarımızı yani F'ye vermek istiyorum bence. Çünkü sonuç olarak burada hiç olmasa bile en kötü kostüm bile standarttan iyidir. Ya da E'ye mi versem bilemedim. Çok mu acımasız davrandım başlangıç olarak? Evet hadi E'ye verelim. Bir torpil geçelim. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim, bunlar tamamen kendi düşünce ve fikirlerim dostlarım. İsterseniz siz bunu F katmanına da atabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi sıradaki barbarımızdan Gladyatör Kral'dan başlayalım. Gladyatör Kral'ın sanki önünde bir maske varmış gibi bir ses efekti eklemişler. Güzel bir detay. Böyle bir kemeri var omuzundan itibaren geçen. Güzel. Sahaya iniş şeyi yoktu, görmedim ben. Tamam. Bunlar ilk altın bilet kostümleri dostlarım. Yani çok iyi beklememek gerek bir yandan da. Çünkü ilkler her zaman iyi olmayabiliyor. Özelliğini kullandığı zaman da çıkardığı barbarlar da kostümsüz. O yüzden yani sırf böyle kostüm detayı için bunu C'ye vermek istiyorum. Gladyatör Kralı. Sırada Pekka Kralımız var. Pekka Kral çok sevilen kostümlerden bir tanesi. Ve bir robotik ses diye böyle bir robotik sesi var. Güzel. Burada boynuzları, Pekka kafa görünümü baya detaylı bir çalışma olmuştu. İlk geldiği zamanlar çok beğenilmişti. İniş animasyonu yok. Yürüyüşü daha değişik arkadaşlar. Tamam. Saldırı animasyonla da bir değişiklik yok. Barbarlarda da bir kostüm getirmişler. Keşke küçük minik minik Pekka'lar getirselerdi. Çok farklı detay olabilirmiş. Güzel. Pekka Kralı da dostlarım bence B katmanına atabilir miyiz? Yoksa çok mu iyimser davranıyorum? Çünkü daha 22 tane daha kostümümüz var.
Tamam, seni B'ye atalım. Sırf bu kafasındaki detay Pekka görünümü ve o robotik sesi için veriyorum. B katmanına Pekka Kralı gönderdik. Hadi bakalım diğer sıradaki İskelet Kralımıza geçelim. İskelet Kral ise dostlarım gerçekten görünüm olarak mükemmel. Mükemmel yani, animasyonu bak. Buradaki görünüm animasyonda kolu düşüyor. Sonra kolunu çıkartıp tekrar yerine takıyor. Böyle bir kontrol ediyor. Sonra kılıcını alıyor buradan. Yani ve şöyle bir şey de var. Böyle 360 görünümde de görüyorsunuzdur. Böyle içim içi de gözüküyor. Gayet güzel detaylı yapmışlar. Ben çok beğendim bu görünüm kısmını. Sahaya sürdüğü zamanki bir animasyonu yok. Burada eliyle vuruyor. Daha değişik bir saldırı animasyonu var. Güzel. Barbarlarda bir değişiklik yok. Standart barbarlar. Özelliği kullandığı zaman da bir animasyon efekti gelmiyor. O yüzden durduruyorum. Ama şuradan şöyle bir şey söyleyeceğim. Nerede? İskelet Kralımız burada. İskelet Kral dostlarım kesinlikle bence ya A ya B arasında böyle bir katman olacakmış da olmamış gibi. Tam böyle ikisinin arasında bir yerde. Ama bence çok iyimser gidiyorum. Onu da B katmanına attım İskelet Kralı dostlarım. Şimdi sırada Yılbaşı Kralımız var. Yılbaşı Kralı'nı da hemen başlatalım. Şöyle bir ho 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 diye böyle bir ses efekti var. Güzel. Kılıcı hafif böyle parlıyor. Ondan sonra bir boynuz detayı eklemişler. Böyle bir şapkası var. Güzel. Yani Noel Baba'ya benzetmeye çalışmışlar. Güzel kostüm olarak beğendim. Bak indirdiği zaman, sağa sürdüğü zaman ho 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 diye böyle bir ses animasyonu var. Bir artı bu. Özelliğini kullandı. Barbarlarda standart değişiklik yok. Yani herhangi bir değişiklik yok. Tamam. Şöyle bunu da ben A katmanına atmak istiyorum. Neden mi? Hem açılışta, görünüm açılışında arkadaşlar bir karşılama sesi var. Görünüm olarak güzel detaylar var. Ondan sonra iniş sırasında barbarı sahaya sürdüğü zamanki sesi güzel. Tek eksiğini biliyor musunuz? O küçük küçük barbarlar var ya, o küçük barbarlara kostüm eksik bence. Onu da getirselermiş mükemmel olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi sıradaki barbarımız İlkel Kral. İlkel Kral. İlkel Kral da vaa diye böyle bir ses efektiyle giriyor. Burada Nita'nın ayısı gibi bir şey var. Sağ kolu pençe, sol kolunda bir tane dinozor bacağı var arkadaşlar. Güzel olmuş. Tam bir mağara adamına benzetmişler. İniş sırasında bir ses efekti animasyonu göremedim. Yani aynı açılıştaki gibi. Güzel. Özelliği kullandı. Standart barbarlar. Yani sanki böyle getirelim de o ayın kostümünü kurtarsın gibi böyle bir çalışma yapmışlar. Çok beğenmedim ben İlkel Kralı arkadaşlar. O yüzden İlkel Kralı E katmanına göndermek istiyorum. Standartla aynı D olsun hadi, D. D katmanına gönderelim dostlarım. D katmanında yerini aldı. Şimdi Mekanik Kral. Mekanik Kral dostlarım beğenmediğim kostümler arasında. Yani burada bir varil fıçısına benzetmişler dostlarım. Çok keskin hatları var. Ve birazcık küçük kalmış gibi geldi bana ya. Bilmiyorum. Arkasındaki dönem böyle bir oyuncaklarda çalıştırılan o mekanizma var ya, o animasyon olarak eklenmiş, gayet güzel.
Bak sahaya sürdüğü zamanki sesi var. Böyle bir robot gibi yürüyor. Güzel bir detay ama bir tık küçük olmuş. Özelliğini bastığı zamanki kısmı kadar büyük olsa çok daha iyi olurmuş. Gerçekten çok daha iyi olurmuş. Onu fark ettim. Onun dışında barbarlarda herhangi bir animasyon yok dostlarım. O yüzden bunu da D katmanına göndermek istiyorum. İsterseniz siz bunu S'ye de atabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar tamamen benim kendi görüşlerim. Şimdi sırada Parti Kralı var. Parti Kralı dostlarım. Bir başlatalım. Çok güzel bir müzikten karşılıyor bizi. Çok iyi. Ben 10'da 10. Bu ses efekti süper. Detaylar mükemmeller dostlarım. Bir gitarı var. Şapkası tam bir rock and roll barbarı olmuş. 10 numara. Saha iniş sırasındaki ses efektini gördünüz mü? Çok güzeldi. Barbarların herhangi bir kostümü yok ama özelliğini kullandığı zamanki bir gitar sesi geliyor. Ring diye böyle bir. Güzel. Güzel, beğendim. Ben bunu kesinlikle A katmanına göndermek istiyorum. A'ya mı atsam, S'ye mi atsam? Ben çok beğendim çünkü arkadaşlar. Bayağı bir detaylı çalışma yapmışlar bu parti kralında. A'ya bıraktım da S'ye çeksem mi acaba bilemedim şu an ha. Böyle iki arada bir deredeyim. Tamam, bir A katmanında kalsın. Sonra belki ilerleyen zamanlarda onu S'ye çekebilir miyim? Çekmem. A'da kalsın. Hadi sıradaki Şampiyon Kral. Şampiyon Kral'dan devam edelim. Şampiyon Kral kesinlikle en iyi kostümlerden bir tanesi. Özellikle o kılıcındaki efekt, ondan sonra kafasındaki o detay bayağı bir Herkül'e benzetmişler dostlarım. Ben çok beğendim. 10 numara 5 yıldız. Kemerindeki o kupa detayı da çok hoşuma gitti. Bırakma animasyonunu gördünüz dostlarım. Tam böyle bırakıyor ya. Çok güzel. Şöyle özelliğini basıyor. Barbarların da özel kostümü var. Özel görünümü var. Ve barbarların da kılıçları alev alev yanıyor. Kesinlikle hiç düşünmeden dostlarım bakın. Hiç düşünmeden S katmanına göndermek istiyorum buradaki kralı kostümümüzü. Hemen. Burada daha bir sürü kralımız var. Oo, Korsan Kral'dan devam agalar. Korsan Kral. Bak gördünüz mü? Elindeki o ne lan bu? Tamam lan, kancasını unuttum. Kancasının arkadaşlar kılıcıyla bıraktığı zamanki ses efekti güzel olmuş. Korsan şapkası, korsan ceketi çok iyi olmuş. Ayağındaki o bir de tahta detayı da 10 numara 5 yıldız. Hani görünüm olarak güzel. Benzetmişler, hoş yapmışlar. Bıraktığı zamanki ses efekti güzel. Hoş olmuş. Acaba diğer eliyle de vuruyor mu merak ettim. Yok, sadece sol elini kullanıyor. Bak o da güzel bir detay. Sağ eli çünkü sakat ya. Barbarlara herhangi bir kostüm getirmemişler. Ben bunu B'ye gönderirim agalar ya. Ben bunu B'ye gönderirim. Şöyle B katmanında yerini bulsun. Bence B katmanında güzel iş yapar diye düşünüyorum. Yani sıralamam bence gayet güzel arkadaşlar. Çok adil davranıyorum. Standart Barbar'ı neden E'ye aldım? Şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Bir kostüm mü vardı bir görünümde? Geliş ekranında bir standart gelmiş, herhangi bir animasyon yok, bir şey yok. Sadece kostümü var. Standardın en azından bir animasyonu var, bir ses efekti var, bir hareket ediyor. Tabii bu sonraki güncellemelerden değişti. Önceden böyle değildi. Önceden daha da kötüydü arkadaşlar. Bir kıyak geçtik ilk olduğu için. Şöyle Savaşçı Kral'dan devam edelim. Savaşçı Kral görünümü arkadaşlar. Savaşçı Kral açılış ses efekti var, güzel. Böyle huh diye böyle bir kılıç sesi de geliyor. Güzel, tam bir samuraylara benzetmişler. Kafasındaki miğfer falan bayağı hoş olmuş. Kılıcı da bayağı uzun, keskin gözüküyor. Şimdi bırakalım. Bırakma ses efekti var, süper. Biraz sanki ağır hareket ediyormuş gibi geldi bana. Şöyle özelliğini kullansın. Bak, özelliğini kullandığı zamanki bir efekti var. Barbarlarda var mı acaba? Yok, barbarlar sanki aynı gibi ya. Çok ayırt değil mi? Aynı. Barbarlarda herhangi bir şey yok. Ama görünüm olarak açılış ses efekti, bırakma ses efektleri falan gayet iyi. Ben bunu A katmana göndermek istiyorum. Sırada Haydut Kralımız var. Haydut Kral dostlarım. Haydut Kral ha diye böyle bir açılış ses efekti var. Kafasındaki o küçük kral tacını çıkartıyor, bir selam veriyor. Onun dışında hemen oradan kılıcına yaslanıp böyle bir bizi selamlıyor. Güzel haydut gözlüğü var. Yani ne deniliyor? Bezdir aslında o, neyse. Çok detaya takılmayayım. Bıraktığı zamanki ses şeyi yok. Herhangi bir hı hı diye bırakıp sahaya sürüyor. Şöyle bir eliyle vuruyor lan. Barbarlarda da animasyon yok. Bence çok böyle basit bir çalışma olmuş Haydut Kral. Kendi nacizane fikrim kesinlikle arkadaşlar. O yüzden basite kaçmışlar gibi geldi bana. Ben Haydut Kral'ı E katmanına göndermek istiyorum dostlarım. Şimdi Vahşi Kral'dan devam edelim. Vahşi Kral'ı kaçınız biliyor? Ben unutmuştum böyle bir kostümün geldiğini dostlarım. Standart bir kostümmüş ama hani bildiğiniz böyle bedava verilen kostüm var ya, aynı onun gibi standart kategorisinde. Ama markette yanlış hatırlamıyorsam 90 lira gibi bir fiyat satılıyordu dostlarım. Görünüm olarak kesinlikle en beğendiğim kostümlerden bir tanesi. Tam bir Viking savaşçısına benzetmişler dostlarım. Elindeki balta, kafasındaki o Viking miğferi olsun, omuzundaki o kurt değil de ayıdır o. Ayı detayı olsun, bayağı hoş olmuş. Tam bir Valhalla savaşçısı. Sahaya sürdüğü zamanki bir efekti var mı? Yok, standart olduğu için koymayı düşünmemişler. Şöyle bir yumruk atıyor. Baltasını da kullanıyordur diye düşünüyorum. Yok, baltasını kullanmıyor. Keşke baltasını da kullansaymış, çok güzel olurmuş. Standart barbarlarla geliyor. Küçük küçük çıkarttıkları barbar var ya. Onlarla standart saldırı, standart, her şey standart arkadaşlar. Ama bence D katmanını hiç olmasa görünümü için hak ediyordur diye düşünüyorum. F'ye hiçbir şey atmadık lan. Neyse, F boş kalmasın. <laughs> Ya da dur dur sonra koyarız. Bozmayalım katman listemizi. Orman Kralı'ndan devam edelim. Orman Kralı dostlarım şöyle görünüm olarak tam bir Amazon kabilelerine benzetmişler. Baya detaylı bir çalışma olmuş. Maskesi, kafasındaki o yelpaze gibi bir detayı çok hoş olmuş. Bırakma animasyonu yok. Mavi renkte olması da ayrıca ayırt edici bir özelliği diyebilirim. Hemen özelliğini kullandı. Küçük küçük barbarlarda keşke onlar da mavi olsaydı, çok daha tatlı olmaz mıydı? Çok daha güzel olurdu bence. Çok böyle görünüme özen göstermişler. Görünüm dışında bir ses efekti, animasyon, saldırı sesleri falan hiçbir şeye detayına girmemişler. O yüzden çok basite kaçtıklarını düşünüyorum. O yüzden bunu da sırf görünümü için E'ye atacaktım. Eğer görünümü de kötü olsaydı kesinlikle F katmanında yerini bulurdu diye düşünüyorum. Kendi fikrim. Hemen ritmin kralı. Bakalım. Güzel bir ses müzikten karşılıyor bizi. Brawl Stars ses efektine benzettim ya. Biraz Brawl Stars'ı anımsattı bana. Baya detaylı bir çalışma olmuş. Kostümü, ceketi, şapkası, gözlüğü falan. Baya ritmin kralı. Hoş bir detaylı çalışma yapmışlar. Biz bakalım bırakma efekti var mı? Evet, bırakma ses efekti var. Tekme atıyor. Bak şimdiye kadar bu kadar kostüm sıraladık. Hiçbir tekme atmıyordu dostlarım. Bu tekme atıyor. Hem de vuruyor da güzel. Hem vuruyor hem tekme atıyor. Ve küçük küçük barbarların da şapkaları var. Baya güzel olmuş dostlarım. Ben bunu kesinlikle S katmanına gönderirim. Ritmin kralını dostlarım. Şimdi kesinlikle bakın altın biletle gelen en iyi kostümlerden bir tanesi Golem Kral. Bakın abartı söylüyorum. Tam bir kral ya. Harbiden diyorum, tam bir kral. Şöyle görünümüne, şef böyle cüssesine bakar mısınız ya, çok iyi. Benim en beğendiğim kostümlerden bir tanesi. O kadar büyük ki bu görünüm podyum mu deniliyor, ne deniliyorsa artık oraya sığmıyor bile arkadaşlar. Şimdi bir de bırakacak. Bırakma ses efekti var ama animasyonu yok. Olsun. Bayağı cüsseli ya, baksana. Tam bir kral. Bir de özelliğini kullandığı zaman daha da büyüyor, daha da irileşiyor. Mükemmel ya. Ben bunu kesinlikle A katmanına gönderirim agalar. Golem Kralı. Süper. Şöyle Golem Kralı A katmanına yollayalım hiç düşünmeden. Mük. İşte bu. Kaç tane kaldı? 2, 4, 6, 8, 9 tane kalmış. Buz Kralı'ndan devam edelim. Bayağı kostüm var. Buz Kralı dostlarım efsanevi kategorisinde ses efekti olan, arkasından buz kristalleri var. Kılıç sesi geliyor. Bayağı detaylı bir çalışma yapmışlar. Kürkü olsun, kafasındaki o kral tacı buzdan olsun. Bayağı hoş olmuş. Jon Snow'a benzetmişler biraz. Neyse, anladınız. Game of Thrones izleyenler vardır aranızda. Şöyle bir bakalım yere bırakma animasyonu. Yok ama ses efekti var dostlarım.
Şöyle bir özelliğini kullansın bakayım. Bu arada bu videoları da ben hazırladım. Bilginiz olsun. Şöyle küçük küçük barbarlar çıkıyor ve barbarların da kostümü var. Bayağı iyi. Çok güzel yapmışlar. Kesinlikle bence bu Buz Kralı mıydı lan? Bir dakika dur, ismini yanlış hatırlamayalım. Ha, aynen Buz Kralı'nın arkadaşlar. Bence diyorum S katmanında yerini alabilir diye düşünüyorum. Bu arada dikkat ettiniz mi? S katmanındaki kostümler hep efsanevi kategorisinde olan kostümler. Bence gayet iyi. Şimdi Ay Kralı'ndan isterseniz devam edelim şöyle. Ay Kralı'nın, bir dakika dur açamadım. Ay Kralı dostlarım burada bayağı kediye benzetmişler. Kedi görünümlü bir kral. Elinde bayağı bir detaylı çalışma var. Ses efektleri olsun falan çok güzel. Efsanevi kategorisinde zaten Ay Kralı. Bayağı hoş. Vuruşta da böyle bir pençe izi bırakıyor bildiğim kadarıyla bu Ay Kralı dostlarım. Bayağı detaylı bir çalışma yapmışlardı getirdikleri zaman. Bırakma ses efekti ve animasyonu var. Bakayım. Aynen bakın bahsettiğim olay bu. Bu hiçbirinde yok, sadece bunda var dostlarım. Bir de özellik bastığı zaman da hem küçük barbarlarda hem ultisinin efekti falan bayağı hoş gösteriyor. Kesinlikle bu da S katmanında yerini alacak kostümlerden bir tanesi. Kendi fikrim yine tekrardan dediğim gibi. Gölge Kral. Gölge Kral da arkadaşlar cellata benzetmişler. Cellat Kral deselermiş bence daha iyi olabilirmiş. Bence diyorum. Şöyle bir arkada böyle bir ses efekti var. Hoş. Böyle kendi konuşması var. Böyle bir baltası maltası bayağı efekt mefek eklemişler. O konuda sıkıntı yok. Anahtar detay sesleri de vardı. Bırakma sesi var. Ama keşke bir de animasyon, böyle bir gölge animasyonu koysalarmış. İsminin hakkını verirmiş. Barbarlar standart, özellik standart, tamam. Bence bu C katmanı da yerini alır agalar ya. C katmanına bunu koyarız. C katmanına koyalım şunu hemen hızlı bir şekilde. Kaç tane kaldı? 2, 4, 6. Yaz Kralı. Lan Yaz Kralı deyince bir an aklıma bu mahkemelerde oluyor ya. Yaz kızım. Aklım oraya gitti bir anda. Yaz Kralı'ndan devam. Efsanevi kategorisinde ses efekti var. Ha şeyi gördünüz mü? Gözlüğü kaldırıyor. Gözlüğün altı yanmamış. Bu diğer kısımlar yanık. O detayı da eklemişler. Çok iyi. Hani güzel olmuş. Tam bir sörfçü havası. Bir playboy barbar kral görüyorum. Bırakma efekti var. Bırakma efekti çok iyi. Bu Yaz Kralı'nı da ben unutmuştum böyle bir kostüm geldiğini dostlarım. Özelliğini basıyor. Küçük küçük barbarlardan da böyle Yaz Kralı kostümü var. Çok iyi. Kesinlikle güzel bir çalışma olmuş. Bu efsanevi kategorisinde olan kostümler gerçekten çok iyi dostlarım. Şunu hemen A'ya atacağım. S'lik değil, A'lık bence. Bilmiyorum. A'ya atasım geldi. S katmanını ya da çok doldurmak istemediğimden de olabilir, bilmiyorum. S A katmanına gönderdik. Güzel. Yaz Kralı iyi. Şimdi Piksel Kral. Ben bunu izlemek istemiyorum ya. Gözüm bozuluyor arkadaşlar. Yani baksana donuyor böyle. Ama halbuki donmuyor bu arada. Yani kostümün görünümü, şekli şemali bu şekilde. Bir de ses efekti 8 bit. Bu arada ses 8 bit ses düzeyine sahip. Böyle iyi iyi diye ses çıkartıyor. Şöyle 360 görünümü.
Bıraktığı zaman bir animasyonu var. Tamam. Bir de en beğendiğim kısmı ne biliyor musunuz bunun? Tek beğendiğim kısmı bu küçük küçük barbarlar çıkartıyor. Civciv gibi böyle. Baya hoş, güzel, tatlı gözüküyor. Ben onu beğendim. Onun dışında hiçbir şeyi güzel değil dostlarım. Ben bunu hiç beğenmiyorum. Geldiği günden beri bir kere de olsun kullanmadım. F katmanına atmak istiyorum. Bakın efsanevi kategorisinde ama F katmanında yerini aldı dostlar. Belki siz seviyor olabilirsiniz ama ben hiç beğenmedim. Clash Fest kralı. Yapıyor böyle. Güzel, tam bir Kral Arthur misali. Yakışıklı da ha. Harbiden burada yakışıklı yapmışlar. Beğendim. Böyle 360 görünümü de kafasında bir şey var. Roma ne deniliyor ona? Tacı var. Bırakma animasyonu yoktu dostlarım. Şöyle standart. Bir tık küçük geldi nedense. Heh, bak şimdi özelliğini kullanınca büyüyor ya. Onunki gibi olsa çok daha güzel olurmuş. Böyle vuruş animasyonu var ama barbarların kostümü yok dostlarım. O yönden bir tık kaybetti. O yüzden bunu da C katmanına göndermek istiyorum. Şöyle C katmanına yollayalım. Şimdi Büyülü Kral var. Büyülü Kral. Ne kadar zormuş lan Büyülü Kral. Ve bir an büyücü diye okuyasım geldi de. Bu da efsanevi kategorisinde açılış ses animasyonu var. Güzel. Çok iyi ya. İşte bak bence en iyi açılış karşılama animasyonu olan kral kostümü. Efsanevi kategorisinde saçları, kralın kılıcı, ondan sonra eli falan aynı renk detayına sahip dostlarım. Beğendim yani. Bırakma efekti var ve arkasından böyle pırıltılara bırakıyor. Böyle büyük kristalleri gibi. Ve saldırı animasyonu var. Baksanıza böyle vuruyor böyle. Çok iyi. Bence en iyi kostümlerden bir tanesi. Ve üstüne de küçük barbarlar var ya, onlar da beyaz beyaz. 10 numara ya. Ben çok beğendim dostlarım. Kesinlikle bu da S katmanında yerini alacak kostümlerden bir tanesi. Sırada Boyacı Kral var. Geçenlerde geldi biliyorsunuz. Tek değil, bunun kraliçe, şampiyon ve koruyucu görünümleri de var. Eğer istenilirse part 2, part 3, part 4'lerde onları da çekerim dostlarım. Hani karşılaması güzel, animasyonu, sesi hoş, detaylı bir çalışma yapmışlar. Bandanası olsun falan. Elinde fırçası var kılıç olarak. Güzel. Bırakma animasyonu var. Ses efekti de eklemişler ufaktan. Saldırı güzel, iki taraflı da vuruyor. Barbarlar, bonus kafalı barbarlarımız çıkıyor. Onlar da çok iyi bence. Güzel olmuş ya. Bence C ile B arasında yerini alabilir. Yani C'ye mi atsam B'ye mi atsam? Bence C katmanı daha iyi olur diye düşünüyorum ya. C katmanına gönderdim gitti. Şimdi sırada en sonki gelen altın biletli arkadaşlar ne gelmişti bir dakika. Şöyle bir açayım. Canavar Kral. Canavar Kral arkadaşlar. O da altın biletle gelen kostümlerden bir tanesi. Görünüm olarak tamamen bir kurt adam. Krala hiç benzemiyor. Ama burada tabii kral olarak kostüm getirdiler. Güzel. Ben çok beğendim. Elinde böyle bir baltalı bir şey var. Baya detaylı bir çalışma var. Hani her yerine değinemeyeceğim. Bir tık kurt adam görünümlü kral. Bırakma olarak arkadaşlar diğer kostümlere göre 4 ayak üzerine yürüyor. Elinde bir kılıç olduğu için 3 ayak diyelim biz ona. 3 ayak üzerine yürüyor.
Barbarlara herhangi bir kostüm getirmemiş. Bir saldırı ses animasyon efekti yok ama görünüm olarak bence gayet güzel. Bunu da D katmanına gönderebilirim diye düşünüyorum. Son olarak D katmanında yerini alsın. Benim katman listem bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir katman listemi. Şöyle bunun bir resmini de alayım da. Bayağı bir detaylı çalışma yaptığımı düşünüyorum. Hem açılış karşılama animasyonlarını hem saldırı animasyonlarını falan, küçük küçük barbarları falan her şeyin detaylarını karşılaştırdım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Katman listeme katılıyor musunuz? Katılmıyor musunuz? Ya da hangisinin yeri nereye gelse daha iyi olurdu? Yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Sizlerin fikirlerini de çok merak ediyorum. Video bitti bu kadar. Adios amigo. Bye bye.